Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En son iç salgı bezleri ve ergenlik dönemini konuşmuştuk. Onu konuyu anlatmıştım. Şimdi yeni konumuz duyu organları. Duyu organları çevremizden gelen uyarılara karşı duyarlı olan özel alıcı hücrelerinin bulunduğu organlara duyu organları deniyor. İlkokuldan beri öğrendiğiniz 5 tane duyu organımız var. Kulak, göz, burun, dil, deri duyu organlarımızdır. Gözle başlayalım istedim. Evet, birincisi göz. Herkesin bildiği gibi görmemizi sağlayan duyu organımızdır. Işığa duyarlı hücreler bulunuyor içinde. Dıştan içe doğru 3 kısımdan oluşuyor. En dış kısmı şekilden göstereyim. En dış kısmı sert tabaka. İkinci tabakamız damar tabaka, onun bir altında. Onun hemen altında da ağ tabakamız bulunuyor. Sert tabakanın özelliği gözü dış etkilerden korur. Gözün ön kısmında korneayı oluşturur. Göze gelen ilk ışın korneada kırılır. Şurada dikkat ederseniz sert tabaka aslında gözün en dış kısmını oluşturuyor. Gözü koruyor. Fakat gözün ön tarafına geldiğimizde, yani bizim dışarıdan gördüğümüz kısmına geldiğimizde şurada bir saydamsı tabaka meydana getiriyor. Gözünüze baktığınızda gözünüzü parlak görürsünüz değil mi? Saydam bir kısım var ve o parlaklığı o kısım sağlıyor. Biz ona diğer adı kornea diyoruz. Dışarıdan gelen ışınlar ilk kırılmaya korneada uğruyor çocuklar. İkincisi damar tabaka. Damar tabaka gözü besleyen kan damarları bulunuyor içinde. Gözün ön kısmında irisi oluşturuyor. İrisin ortasında göz bebeği, göz bebeğinin arkasında da göz merceği bulunuyor. Çocuklar görüyorsunuz burada damar tabaka. Aslında bunun içinde kan damarları var. Ön tarafa geldiğinde sizin gözünüzün dışından baktığınızda kahverengi, yeşil, ela, mavi gördüğünüz renkler aslında iris dediğimiz kısım. Bu irisin ortasında da siyah bir nokta görürsünüz. Orası da aslında bizim göz bebeği dediğimiz kısım olmuş oluyor.
Bu kısmın arkasında da bir mercek var. Biz buna ince kenarlı mercek diyoruz. Gelen ışınlar önce korneadan geçiyor. Korneadan geçtikten sonra tekrar bu mercekte kırılmaya uğruyor. Üçüncü tabakamız A tabaka. Diğer adı retina. Işığa duyarlı almaçlar ve görme sinirleri bulunur. Göz yuvarlağından geçen sinirler kör noktadan geçer. Burada görüntü oluşmaz. Şimdi çocuklar, A tabakanın üzerinde ışığa duyarlı almaçlar ve görme sinirleri bulunuyor. Bu almaçlar şuradaki görme sinirlerine bağlı, gördüğünüz gibi bunun her noktasında da almaçlar var. Onlar şuradaki görme sinirlerine bağlı. Burada bir de ne var? Sarı benek dediğimiz kısım var. Diğer adı sarı leke de deniyor. Çocuklar, şu görme sinirlerinin olduğu yerde bir kör nokta var. Burada asla bir görüntü oluşumu ya da başka bir oluşum gerçekleşmez. Biz buna o yüzden kör nokta diyoruz. Çünkü orası sinirlerin artık gözden uzaklaştığı nokta, çıktığı nokta. Bizim esas görüntümüzün oluştuğu yer sarı benek. Bu önemli. Sarı benek, sarı leke. Bunu unutmuyorsunuz. Defterinize de bu yazılanları ve bu resmi çizmenizi istiyorum. Çizerken daha net anlayacaksınız bence. Gözün bu iç kısmı çocuklar tamamen boş ve bir sıvıyla dolu. Biz buna camsı cisim diyoruz. Bunun bir de ön tarafında, merceğin ön tarafında bir arka oda, irisin önünde de bir ön oda kısmı var. Yani buralarda boşluklar var. Bu gözümüzdeki görme olayına geçersek eğer, şimdi bizim bir cisim görebilmemiz için ışığın gözümüze ulaşması gerekiyor. Nasıl ulaşacak? Işık önce cisme çarpacak. Cisme çarptıktan sonra gözümüze o ışığın tekrar gelmesi gerekiyor. Işık geldiği zaman önce korneada kırılıyor. Korneada kırıldıktan sonra tekrar merceğe geliyor. Bu mercek de bir daha kırılıyor. Bu kırılma meydana geldiğinde size isterseniz bir ağaç çizelim. Mesela bir ağaç. Şuraya. Şöyle bir ağaç çizdik. Buradan ışın geliyor. Önce burada bir hafif kırılıyor. Sonra bu mercekte tekrar kırılmaya uğruyor.
Ağaçtan tabii bir sürü ışın geldiği için bir de buradan çiziyorum size. Şu şekilde. Buraya girdikten sonra bir daha kırılıyor. Ve sarı lekeye bizim ağacımızın görüntüsü bu şekilde ters oluşuyor. Şimdi anlattıklarımı bir de burada tekrar edelim. Gelen ışın korneada kırılıyor. Göz bebeğinden geçiyor. Göz merceğinde tekrar kırılıyor. Sarı lekeye ters bir görüntü oluşuyor. Ters görüntü oluşuyor. Ters görüntü görme duyu almaçlarıyla algılanıyor. Bunu sinir sistemini işlerken hatırlıyorsunuz, beyne giden sinirlerin iletileri nasıl ilettiğini hatırlamanız lazım. Algılanan iletiler görme duyu sinirleri sayesinde beyne iletiliyor. Beyin ne yapıyordu çocuklar? Görüntüyü düzleştirir ve anlamlandırır. Sizlerin gözü çocuklarım ne gördüğünü anlamaz. Yalnızca o görüntüyü beyne iletir. Beyin ne yapıyordu? Aa, ben şu anda okulu görüyorum ya da annemi görüyorum. Bu görüntüyü beyniniz anlamlandırıyordu. Şimdi sürekli konu anlattığım için arada dinlenme molası verebiliyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi göz kusurlarına gelelim. Göz kusurlarında genelde bilinen nedir? Uzağı görememe, yakını görememe ya da görüntüyü bulanık görme gibi kusurlarımız var. Bunları isimlendiriyoruz. Uzağı net göremeyen göz kusuruna miyopluk diyoruz çocuklar. Miyopluğu düzeltmek için kalın kenarlı mercek kullanılıyor. Bununla tedavi ediliyor. Şimdi miyoplukla hipermetropluk olayını karıştırmamanız için ben size bir şifre vereceğim. Kum dediğiniz zaman şu M harfi size miyopluğu hatırlatsın. Şu U harfi uzağı görememe. K de tabii ki kalın kenarlı mercekle bu hastalığın tedavi edildiğini hatırlatsın. Bu kumu unutmazsanız zaten miyopluğun tam tersi de neydi? Hipermetropluk. Hipermetropta yakın net göremez insan. Bu hastalığı da ince kenarlı mercekle düzeltiyoruz. Tamam mı? Yani şunu hatırlarsanız hipermetropluğu hatırlamanız da kolay. Astigmatizm var. Bu da görüntü bulanık görünüyor. Net görünemiyor. Bunu da neyle düzeltiyorlar doktorlar? Silindirik mercekle gözlük hazırlanıp taktığınız zaman bu da tedavi ediliyor. Yani tedavi edilme değil aslında da görmenizi kolaylaştırmış oluyor. Diğer göz kusurları da şaşılık, katarakt ve renk körlüğü gibi. Katarakta, yani şaşılığı biliyorsunuz zaten. Katarakta kornea kısmının kalınlaşıp ışığı net kıramamasından dolayı yavaş yavaş görüntünün kötüleşmesi bu ileri yaşlarda meydana geliyor ve ameliyatla düzeltilebiliyor. Renk körlüğü yalnız çocuklar düzeltilebilen bir şey değil. Genetik bir problem. Burada renkler net olarak ayırt edilemez. Bunun bir tedavisi yok. İkinci duyu organımız kulak. Bildiğiniz gibi duymamızı, işitmemizi sağlayan duyu organımız. Kulak da üç kısımdan oluşuyor. Dıştan içe doğru sayarsak dış kulak, orta kulak, iç kulak olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Dış kulak, kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarı olmak üzere o da 3 kısımdan oluşuyor. Orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemikleri, östaki borusu ve oval pencere var. Östaki borusu aynı zamanda yutağa açılıyor çocuklar. Biraz sonra size resim üzerinden anlatım yapacağım. Şimdilik bunları yazmanız için özellikle üzerinde anlatarak tutuyorum. İç kulakta dalız, yarım daire kanalları ve salyangozdan oluşuyor. Yarım daire kanalları denge ile ilgili, hatırlıyorsanız beyincik, sinir sistemindeki beyincik konusunu işlerken yarım daire kanallarıyla beraber çalışarak vücudumuzun dengesini sağlar demiştik. Salyangozda işitme sinirleri bulunuyor. Şimdi benim kızımın çizdiği resme gelelim. Şuradan. Evet.
Şimdi burada dış kulakta ne var demiştik? Kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı var demiştik. Hatırlıyorsunuz. Orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemikleri var. Bu çekiç, örs, üzengi kemikleri bizim vücudumuzun en küçük kemikleridir. Bir kere bunu Kim 500 milyar ister yarışmasında sormuşlardı. Evet. Aynı zamanda orta kulakta oval pencere var ve östaki borusu var, görüyorsunuz. İç kulakta da yarım daire kanalları var. Bunlar. Dalız var, salyangoz var, işitme sinirleri var. Şimdi işitme olayı nasıl gerçekleşiyor? Sonuçta işitebilmemiz için önce bir ses dalgası kulağımıza ulaşmalı. Kulağımızın kepçesi ses dalgalarını toplayacak şekilde bir yapıya sahiptir. Ses dalgaları kulak kepçesi sayesinde toplanır ve kulak yoluyla kulak zarına iletilir. Kulak zarı burada titreşim hareketi yapar. O titreştiği zaman çekiç, örs ve üzengi kemikleri de titreşmeye başlar. Bu titreşimi daha sonra oval pencere nereye iletir? Dalıza iletir. Dalız da bunu salyangoza iletir. Salyangozun içinde söylemiştik işitme sinirleri bulunuyor. Bu işitme sinirleri de işitme almaçları sayesinde işitme sinirleri de bunu ileti halinde nereye götürüyor? Beyne götürüyor. Beyin de ne yapıyordu? Bu sesin ne olduğunu anlamlandırıyordu. Değil mi? Normalde kulak ne konuştuğumuzu anlayamaz ya da ne duyduğumuzu anlayamaz. Ancak bunu beyin anlamlandırıyor. Ben bunu bunu duydum diye beyin bunu belirtiyor. Şimdi burada oval pencerenin görevlerini söyledik. Burada bir tek östaki borusunun özelliğini söylemedik. Östaki borusu çocuklar neydi? Yutağa açılıyordu. Yutağa açılmasının sebebi bir basınç anında kulak zarının patlamaması için, böyle yolculukta falan başınıza gelmiştir. Kulağınız böyle tıkanır gibi olur. Ağzınızı açtığınız anda o geçer, değil mi? Tıkanır gibi olmasının sebebi kulak zarına bir basınç meydana gelir. O basıncı siz ağzınızı açtığınızda aldığınız hava östaki borusuyla karşıdan ikisi birbirini dengeler. İkisi dengelediği zaman kulak zarınız normal haline döner. O zaman o tıkanma hissini kaybedersiniz. Yani bu östaki borusunun önemi kulak zarının yırtılmaması için Basıncı dengelemekle görevli. Önemli bir görevi var aslında. Yarım daire kanallarında söylemiştik. Neydi? Beyincik sayesinde, beyincikle beraber çalışarak vücudumuzun dengesini sağlıyordu. Kitabınızda bu kulağın şekli varsa bunu da çizin. Nasılsa bol bol vaktiniz var. Boyayın, şekillendirin. Çizemeyiz derseniz hani demiştik kopya kağıtları var, onun sayesinde çizebilirsiniz diye. İnşallah okullar açılırsa defterinizde bu resimleri görmek istiyorum. Bugünlük de bu kadar. Şu işitmenin aşamalarını da yazacaksınız tabii ki. Tamam mı? Sırayla ses dalgaları nereden nereye ilerliyor? Bunu da defterinize yazacaksınız. Tekrar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Çok çok öpüyorum. Bay bay.